Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. 4 rengim var. Beyaz, yeşil, mavi ve şu şekilde turuncu, açık bir turuncu rengim var. Dördünün markaları da Altın Başak 50 numara. Yazmam desenli Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, yazmamın markasını da şu şekilde sizlere gösterdim. Cenk. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet, ben önceden bu şekilde zürafalarımı yaptım. Ara kısmına da bu şekilde dağlar oluşturacağız. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. 1, 2 tane zürafa yapıyorum. Şöyle son yaptığım zürafaya batarak şöyle zürafamın içine girdim. Tekrar diğer zürafama batıyorum. İpimi uzun takmışım, ayarlıyorum. Evet. Bu şekilde bir zürafa yaptım. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Tepeye çıktım ve birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrarlayalım. 1, 2 tane zürafa yaptım. Zürafamın içine geri döndüm. Diğer zürafama batıyorum. Hemen son zürafama batarak tepeye çıkıyorum. Ve birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Alt kısmını bu şekilde oluşturuyoruz. Hemen modelimin arasında şöyle 5 tane boş zürafa bırakacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa yaptım. Şimdi şöyle modelimizin altı için 5 tane de zürafa burada kullanalım. 1, 2, 3 4 ve 5. Şöyle. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5.'nin başına geri dönüyorum. Tek tek zürafalarımıza batarak zürafalar yapıyoruz. Her sırada bir eksilme olacaktır. 1, 2, 3 ve 4. 5'ten 4'e indi. Tekrar sıra başına geri dönüyorum. Tekrar aynı işlemle tek tek zürafalarıma batarak zürafalar yapıyorum. 2 ve 3. 3'e indi. Şöyle tekrar birincinin başına geri dönüyorum. Tek tek zürafalarıma batarak yine zürafa yapıyorum. 1, şöyle 2. Birincinin başına yine geri dönüyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. Ona batarak burada bir yuva oluşturuyoruz. 15 tane pırpırın sığabileceği bir şekilde bir yuva, sığabileceği şekilde bir yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle en başa bu şekilde indim. Şimdi yuvamızın içinde 15 tane pırpır yapalım. Boyutları bu şekilde. 1, 2, 3. Şimdi ben bu şekilde 15'e tamamlayıp hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde 15'e tamamladım. Şimdi tek tek zürafalarımıza batarak aşağıya iniyoruz. 1, 2, 3, 4, dipteki zürafamı batıyorum. 5. Bu tarafta da 2, 4, 5 tane boş zürafa yapıp ara kısmını ufak dağlarla yapacağım ve gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben tabi arasına 3 tane daha bıraktım model çıkardığım için, siz dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Evet, şimdi burada 15 tane pırpır yapmıştık. Birinci pırpırıma batarak ikinci rengimle iki düğümle buraya sabitliyorum.
Bu şekilde sola doğru kaydıralım. Şimdi şöyle zürafamı birinci pırpırıma batarak şöyle minik bir zürafa yapıyorum. 1 Hemen diğer pırpırıma geçiyorum. 2 Şöyle hemen diğer pırpırıma geçiyorum. 3 ve diğerine geçiyorum. 4. Şimdi buradan tekrar 4 tane yaptık. 4 tane zürafa kullanırken 5 tane pırpır kullandık. 1 5 tane pırpır kullandık. 4 tane zürafamız oluştu. 1 2 3 4 5. 5 pırpırdan 4 zürafa oluşturduk. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Birinci zürafama batarak şöyle geri döndüm. 1 Hemen diğerine batıyorum. 2 Diğer zürafama batıyorum. 3 Sizler dilerseniz çevirerek de yapabilirsiniz. Diğerine battım. 4 Hemen tekrar birinci zürafamı batarak şöyle bir düğüm yaptım. 1 Diğerine batıyorum. 2 Diğer pırpırıma batıyorum. 3 Tekrar birinci pırpırıma batarak yine dönüyorum. 1 Hemen sondakine batıyorum. 2 ve başına batarak birinci bademimizi bitiriyoruz. 3. Bu şekilde birinci gülümü yaptım. Şimdi ipimi keseceğim. Evet, ipimi kestim. Şimdi kaldığımız yerden pırpırı birinci yapmadığımız birinci pırpırımıza batarak şöyle iki düğümle burayı yine aynı renkle sabitliyorum. Şimdi tek tek pırpırlarıma batarak yine zürafa yapıyorum. Burada da 5 tane zürafa, 4 tane zürafa kullanacağız. Yapacağız. 5 tane pırpır kullanacağız. 2 Yine aynı birincide yaptığımız gibi 3 ve 4. Yine şöyle son yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. 1 2 3 Diğer zürafama geçtim. 4. Tekrar geri dönüyorum. 1 2 3 Tekrar geri dönüyorum. 1 2 ve son zürafama batarak yine bu bademi de bu şekilde bitirdim. Bir tane de burayı yapacağım ve üst kısmı için tekrar geleceğim. Evet, bu şekilde üçüncüyü de yaptım ve beyaz ipimi taktım. Şimdi bakın ütü bile gerektirmeyen çok güzel bir model oluyor. Şöyle ipimi birinci yapmış olduğum yeşil pırpırımın içine batarak burayı sabitliyorum. Şöyle bir yazmamı düzelteyim. Şöyle ayarladım ve sabitledim. Buraya sabitledim. Şimdi tek tek zürafalarımıza batarak şöyle üstlerde beyaz bir geçit zürafa kontrol geçeceğiz. Şimdi 2 3 tepeye battım. 4 tepeye tekrar batıyorum. Üsttekini tekrar iki defa batıyoruz. Şöyle 5 hemen aşağıya diğer zürafama iniyorum. 6 diğerine indim. 7 bir diğer zürafama geçtim. 8 ve tekrar buradaki diğer yeşil yaprağıma, pırpırıma geçtim ve bunu bu şekilde birleştirdim. Hemen diğer zürafama geçiyorum. 1 diğerine geçiyorum. 2 tek tek hiçbir zürafa atlamadan tepeyi iki defa batacağız. 1 bu tarafa da tekrar bir tane daha. 2 şöyle hemen aşağıya iniyorum. 1 diğerine battım. 2 diğerine 3 tekrar yeşil pırpırımın içine. 4 şöyle hemen düzeltiyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Yine yeşil pırpırıma batarak burada da aynı şekilde yapacağım ve ikinci kat içinde geleceğim. Evet, bu sıramı yapıp başa kadar geldim. Yine mavi ipimi aldım. Sizler dilerseniz başka renkle de ikinci katınızı geçebilirsiniz. Şöyle yine yeşil pırpırımın içine mavi ipimle iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar burada yapmış olduğumuz beyaz zürafalara tek tek batarak bir katta bu şekilde yapıp devam edeceğiz. Bir şöyle biraz daha büyük bırakırsak bu zürafalarımızı rahat olacaktır. 2 hemen diğerine batıyorum. 3 Şöyle diğer zürafama 4, tepedekine, yani saymaya gerek yok. Hiçbir tane atlamayalım. Tek tek bütün zürafalarımıza batarak bir sırada bu şekilde mavi ipimizle geçip bitirelim. Tabi sizler yazmanıza uygun hangi rengi kullanıyorsanız ona göre geçeceksiniz. Hemen bu şekilde bu sıramı da tek tek zürafalara batıp bu sıramı da bitireceğim ve ara kısmı için geleceğim. Evet, gülümü bitirdim. Şimdi ara kısmına geçelim. Şöyle mavi ipimi şuraya beyaz yapalım. Ortaya mavi ipimi sabitledim. Şöyle iki düğümle burayı sabitliyorum. Şimdi buraya şöyle bir, iki tane minik zürafa yapalım. Dilerseniz farklı ara yolları da kullanabilirsiniz. Birincinin başına geri dönüyorum. Hemen birinci zürafama batarak şöyle tekrar son zürafama tepeye batarak iki düğümle bu şekilde minik bademimi buraya da yaptım. Ara kısmımızın süslemeleri de bu şekilde olacak. Hemen ben diğer ara kısımları da yapıp fiyat bilgisi son haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok çok güzel bir model oldu. Kameradan parlak gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten normal çıplak gözle görmek daha güzel ve çok daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 65-70 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Küçük bir hatırlatma yapayım. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. İğne ile kuyu kazıyoruz. İğne iğne sizler için işliyoruz. Lütfen bir beğeniyi, bir ücretsiz bir şekilde abone olmayı bizlere çok görmeyin. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.